Oo, çok iyi bir iltifat.
Seviyorum sanırım.
Arkadaşlar yeni bir videoya hoş geldiniz. Dedik ki okul çantamda ne var çekildi. Bir de gündelik hayat çantamızda ne var? Bunu çekelim, değil mi? Evet.
Selam.
<laughs> Selam. Silah zoruyla oturdu.
Benim Addax çantam, bez çantam. Bununla ister tatile gidin, ister okula gidin, ister Rümi'ye gelin. Her şey olur. Bir tane bilgisayarım var.
Direkt konuya girdi yalnız. <laughs> Çantam içinde bilgisayarım var.
Defterim var.
Sana defter de vereceğim ben.
Neden?
Artık defter kullanmıyorum.
Abi. Ben ezikledim.
3 kapaklı defter sana ayırdım.
Beni ezikledin.
Sana ayırdım.
Beni ezikledin. Onun tableti var, benim yok diye. Bilgisayarım sağlam mı? Bir tane su şişemiz var. Kapağı birazdan çıkacak. Nereden almıştık bunu? Şok. Bir tane kalem kutum var. Kolonya. Ne bu markası ki?
It's like Mendes Sleepy.
Ha, Sleepy ıslak mendil. <laughs> Şarj aleti. Yarısı benim, yarısı Deniz'in bunun. Evet. Cüzdan dünyanın en güzel cüzdanı.
Aa, geçen videoda farklıydı bak, değişime gitmişsin.
Gerçekten. Hiçbir şey değişmem. Hiçbir şeye değişmem. Size bir şey göstereceğim, gelin.
Wow. Bir de bana şey diyor. Ne ezikledin diyor. Bir de bana burada ne gösteriyor? Sen ekmeği dolarla mı alıyorsun?
Çakmak.
Ne yapıyorsun onunla? Tütsü yakıyorsun.
Gençliğimi yakıyorum.
Aa, yıllardır aradım. <laughs> Aa, bunu buraya kim koydu?
Ben bu yüzüğü setini aldım, tamam mı? Sonra ben o gün düştüm. Sonra diğerlerini buldum, bunu bulamamıştım. Bu buradan çıktı.
Harika.
Cinler getirdi. Biber gazı.
Şimdi sıkıyormuşsun değil mi?
<laughs> Gazı var çünkü.
Gerek yok, evet.
Kanka bunu sana getirdim.
Ha.
<laughs> Al bu Deniz'in bir tane foundation var.
Frudia.
Evet işte TikTok'tan influence'landığım mükemmel şey. Gerçekten çok güzel kokuyor. Karadut var onun içinde. Ben 60 lira para verdim. <laughs> Yalandan güzel kokuyor da bari.
Harika.
Güzel değil mi? Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ha, şeyin kapağı.
<laughs> Ne ya o?
Eskart.
Beni kapatın.
Bunlar da Rümi'nin bana ders çalışayım diye verdiği kalemler. Bu kadar. <laughs>
Çok güzeldi arkadaşım. Bizimle paylaştığın için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Allah. Diş fırçam. Paralarım.
Wow.
Evet, Mango cüzdan.
Hala değiştirmedim.
Hala değiştirmedim.
Sana helal.
Pepper Guess. Onunki Genix. Onunki NATO. Influence'landığım rujum tabii ki. Bir tane daha ruj çıktı.
Hala kimse ürün yollamadı.
Bir tane de Chanel parfümüm var.
O çok güzel kokuyor ya, ver bir. Keşke ben de alsaydım sizde onu.
Değil mi?
Evet. Ve çok da uygundu salak gibi.
Evet. Lip balm. Almayın. Beğenmedim.
Evet ya, hiçbir işe yaramıyor.
Ama neyi almayın ya? Siz bu işi yeni mi öğreniyorsunuz?
Of evet. Biraz yapışmış bu pastelin. Bu çok güzel. Bunu alın.
Evet, TikTok videomda önerdim. Takip edenler izleyebilir.
Ne pastelinki mi?
Bunu alın. Bu 300 lira olmuş.
Pastel?
Ama alın. Bunu alacağınıza bunu alın.
Pastel. Çok
Güzel.
El bakım, aman el kreminin jel versiyonu. Ya geri zekalı.
Acaba mı sıkayım?
Haha. Bir tane ağrı kesici.
Nereden bunu uzak durup?
Arveles. Çünkü Arveles. Onu Başak verdi bana.
Ya senin niye bir kalem kutun yok ya?
Kullanmıyorum öyle şeyler.
Allah Allah.
Gerek yok. Bu kadar kalemim var. Ama ben sadece bu kalemle yazı yazıyorum. Çünkü siyah tükenmez kalem. Bunu da sevgilimin iş yerinden aldım. İlayda'nın bir tane yüzüğü var.
<laughs> Benim yüzükler.
Onu da mı cinler kaçırdı?
Onu derisi kaçıyor.
Otobüs yolculuğumdan kalan otobüs fişim var.
Çok sever öyle çerçöp taşımayı.
Bir tane bilgisayarım var.
Onu göstermeni özellikle istiyorum ben.
Tatlı burada stickerlarım var. Mousepad'im var.
Ay hep her yerde yanında taşıyor bunu ya.
Bunu niye getirdin?
Yapamam.
Kocaman.
Kanka bunsuz ben mouse kullanamıyorum.
Ben bunu bilgisayarın altına <laughs> koymuştum.
Bilgisayar halısı gibi bilgisayar altına koymuş abi. Bilgisayar ısınıyor.
Ay bu çok büyük.
Bir de soğutamıyor bilgisayar. Sonra bilgisayarımızın parçaları olan işte mouse, tokam.
Aç.
Bugünkü pijamam. Waikiki'ymiş.
Pure Secret serisi.
Çok iyi.
Çok güzel.
Kumaşı çok iyi. Evet. Epilepsi.
Elindeki ürünü pazarlaman gerekiyor.
Bu gerçekten güzel ama altı ile üstünün bedenleri birbirini tutmuyordu.
Pure Secret.
Alacak olan <laughs> varsa haberi olsun. Bir tane defter. Bunu ben Migros'tan 5 liraya falan aldım ve dünyanın en güzel defteri. Ben böyle üstüne açılan defterleri çok severim. Sleepy sponsorluğunda <laughs> çekilen videomuza makyaj malzemesi getir dedin.
Bak
Ben de makyaj getirdim.
makyajlarına çanta koyuyor. Kalemleri, okul, irfan, ilim hiçbir şey umurunda değil ya.
Bu makyaj çantam ablam uçakta çalışırken alıp gelmişti bedava o yüzden.
Makyaj çantada ne var?
Maybelline far.
Sponge. Bak artık konuşmaya üşeniyor kız, gösteriyor geçiyor.
Ne bu? Ne bu?
Sünger kanka.
Sünger.
Şey, onun bir adı daha yok.
Bu da benim Beauty Blender.
Beauty Blender.
Cebimde kalan 30 liramla gidip rimelim kalmadığı için 20 liraya aldığım rimel. Bunu ben eBay'den aldım.
Evet.
Tamam, aynı marka olabilir.
Evet.
İyi video ya.
Sonra bunlar var.
Aynı marka olduğuna emin misin?
Beauty'sin. Eyeliner Revolution paketi. Ben bunu güzel 50 liraya almıştım burada.
Bir zamanlar ülkemizin ekonomisi iyiydi ya.
Max Factor aldık. Kendisini İlayda arkadaşım bana verdi. Fırçam. Gerçekten tek fırçam. Teşekkür ederim.
Bebişim. Kanka. Ben veririm sana. <laughs> Poposu yok.
Kimden aldığım böyle bir şey.
O mükemmel bir şey bu arada.
Bundan çok değil mi? H&M'in zamanında çok tatlı olan highlighterlarından bir tanesi. Böyle.
Aa, Pınar'da da vardı o.
Çok güzel.
Geçen gün bana attı videoyu. Çok beğeniyor, evet.
Çok güzel. Bu kadar.
Bu çantada görmüş olduğunuz her şey borç harç içinde alınmıştır. <laughs>
Çünkü içinden şimdi Victoria's Secret'dan, Apple'dan falan çıktı.
Liraya.
Olmayan bir fırça.
Ben vereceğim size.
Ben verdim.
Fondöteninizin basılmıyor, <laughs> kapağı yok. Ortadaki en pahalı ürün bu. Bunu yeni aldı. Bunları bize Rumi hediye etti.
Pazardan alınan bir Chanel.
Ben borç harçlığını aldım. Onların borçları yok. Benim var. <laughs> Başlıyorum. Öncelikle bu 2 litre su şişemle başlamak istiyorum. Bunu hep YouTuber'larda görüyordum. Onlara yollamışlar. Evet, ben sticker yapıştırdım. Annemle beraber aldık. Sonrasında
Bak Apple'ın bildirim geldi. Videoyu ara, anladın mı? <laughs>
bunun içi şu şekil.
Şimdi Galaxy.
Tamam mı? Ondan sonra buradan bir şey çıkıyor arkadaşlar. Şimdi kesinlikle beni yansıttığını düşündüğüm bir şey koydum arkasına. Sena'dan aldığım. Bir tane iPad'imiz çıkıyor arkadaşlar. Sonra şarj aleti çıkıyor. Bir tane cüzdanımız çıkıyor. Bunu bana Pınar aldı doğum günümde. Şöyle güzel bir cüzdan. Burada da bebişimin kalem ve pembiş bir defterimiz çıkıyor. Da şöyle bak, benim dedikodumu yapmayın. Bu benim videom. Durdurur izlerim ha. <laughs> Ne? Kıskaçlı toka. Bunu Bursam, yeşil Bursam'dan satın aldım. Bak sus. <laughs> Sonra bu gözler bitti. Bir tane fermuarlı gözüm var arkadaşlar.
Çantasını göstermedi kimse.
Bu arada çantası çok pahalı.
Ya yapmayın yapmayın.
Aynısı benim favorilerimde var ve alamıyorum. Aylardır alamıyorum. Çantası o. <laughs>
O işte. Lens kutum çıkıyor arkadaşlar. Şöyle çok tatlı iş.
Çok güzel bu. Ben çok sevdim.
Evimin anahtarları. Lip balm. Çünkü lip balm'a bayılırım ve bu Blackberry Shine en güzel Nivea'nın lip balmıdır. Zaten bitirmişim, görüyorsunuz.
Şimdi senden bunu beklemezdim. Black Honey'i beklerdim. Clinique'in.
Kanka.
Bu çantama yakışırdı.
Bu bitince onu alacağım zaten. Sen bekle.
Beklerim senden, beklerim.
Sephora favorilerimde odur.
<laughs>
<laughs> Kulaklık çıkıyor. Bunu annemden çaldım. Bunu satın almadım arkadaşlar. Satın alacak olsam ne alırdım? AirPods alırdım.
AirPods alırdım.
<laughs> Ama yok.
Daha güzel AirPods'tan böyle.
Ama rengi falan çok tatlı ya.
Ben AirPods kullanıyorum da oradan biliyorum.
Evet. Hayatım. Boş insanlarla takılmıyorum. <laughs> Gözlüğüm burada arkadaşlar. Bunu zamanda 50 liraya almıştım. Swing'in gözlüğü. Çok gelmişti.
Keşke gözlüğü getireceğimizi bilseydim Ray-Ban'ımı getirirdim.
Güneş gözlüğü.
Hayatım özür dilerim.
Ama yok.
Var be yalancı.
Kırıldı, ben onu geçen
He. Ki gözden ne çıkıyor? Allah Allah. Her kızın çantasında var. <laughs> Maalesef Türkiye'de.
Bu da mı NATO?
Ön gözünden şurasındaki ıslak mendil ve kuru mendil. Burada KYK borcunu aldığım. Şöyle Victoria's Secret'ın Aqua Kiss'i.
Ver göstereyim.
İkili set aldım. KYK borç yaptım.
Bu da var.
Kanka bu hiçbir şey.
Burada da bir tane fular var. Bunu da Waikiki'den almıştım. Evet arkadaşlar, benim çantamda da bu kadardı. Makyaj malzemelerimin hepsini sonra söylerim.
Ne kadar aldım?
<laughs> Bundan sonra öğrenci KYK borcu nereye gidiyor? <laughs> Sorusunun cevabı. <clears throat> Kanka çok teşekkür ederim. <laughs> Ha, ne diyordum?
Makyaj
Makyaj çantam.
Makyaj malzemelerimi attım.
malzemelerinin hepsi.
Atmadım. Verdim insanlara. Çünkü ben artık minimalistleşmeye başladım. Makyaj yerine cilt bakımını tercih etmeye başladım.
Minimalistleşmeye başladım diyemez. Bakın şu an bulunduğum odada önümde bir MacBook Air var. Onun önünde bir tane iPad var. Bu bir tane iPad çıkarttım. Benim sadece bir tane bilgisayarım var. Geçen hafta sevgilimin bilgisayarını kırdım. Alamadım.
<laughs> Ne alaka? Öyleydi. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Kapanmıyor.
Bu videodaki en gereksiz şeyi size söyleyebilir miyim?
Benim el şeyim. Evet.
Abi hiçbir etkisi nemi falan yok.
Ben yapmadım.
Abi bilgisayar köşesi kalbime girdi.
Arkadaşlar video bu kadardı. Hepinizi çok seviyoruz. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın ki Black Honey satın alabileyim. <laughs> Abone de olun, tamam mı?
Ben de fırça alayım.
Evet. Ya ben sana fırça vereceğim. Kurban olurum. <laughs> Poposu yok fırça.